Herkese merhaba. Ne Varsa Doğada Var kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere sarımsaklı yağ tarifinden ve nasıl uygulandığından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu aralar çok meşhur olan, herkesin birbiriyle paylaşır olduğu sarımsaklı yağ tarifi. Bazı yerlerde tarifler zorlaştırılıyor, güçleştiriliyor, olmadık kurallar getiriliyor. Bunları görünce bir de ben tariften bahsetmek istedim. Öncelikle evimizde buzdolabında sakladığımız şekli bu arkadaşlar. Tarifin esası çok basit. Hem bu kadar basit hem bu kadar etkili nasıl olabildiğini anlayamayanlar tarifin üzerine bir şeyler ekler oldu. Halbuki esas şu: ne zaman kullanıyoruz? Ateş var ise, öksürük var ise. Kimlerde kullanıyoruz? Çocuk ya da yetişkin fark etmez. Herkesin kullanabileceği bir tarif. Muhteşem bir tarif ve çok etkilidir. İlk malzememiz üç diş sarımsak arkadaşlar. Sarımsağı nasıl ezdiğiniz önemli değil. İsterseniz bir havan yardımı ile, isterseniz rende ile rendeleyerek, isterseniz de benim gibi özel sarımsak ezeceği kullanabilirsiniz. Nasıl kıyıldığı önemli değil. Önemli olan kıyıldıktan sonra ortaya çıkan alisilin denilen mucizevi madde arkadaşlar. İkinci malzememiz çörek otu yağı. Çörek otu yağı eklemek mecburi değil arkadaşlar. Ben elimde olduğu için ekliyorum ama siz eklemeyebilirsiniz. Eğer sizin de evinizde mevcut ise bir yemek kaşığı çörek otu yağı ekleyebilirsiniz. Üçüncü ve asıl malzememiz zeytinyağı arkadaşlar. İçerisine sarımsağın üzerine örtecek kadar zeytinyağı ekliyoruz.
Tarifin esası sarımsak ve zeytinyağı. Çörek otu yağını elinizde mevcut ise ekleyebilirsiniz. Olma zorunluluğu yok arkadaşlar. Güzel bir çalkalıyorum arkadaşlar. İyicene birbirine karıştı yağ ve sarımsaklar. Peki bunu hemen kullanabilir miyiz? Yoksa birkaç saat bekletecek miyiz diye soruyorlar. Evet, hemen kullanabilirsiniz. Tarifi gece ya da gündüz mü kullanmalıyız ya da üst üste kullanabilir miyiz? Evet, gece ve gündüz gerekirse üst üste kullanabilirsiniz. Ama en etkili olduğu zaman gece uykusudur. Tarifi hazırladıktan sonra on dakika içerisinde ilk dozu sürebiliriz. Nereye? Boğaza mı? Hayır. Göğüse ve sırta mı? Hayır. Sadece ayakların altına sürüyoruz arkadaşlar. Bir pamuk yardımıyla güzelce yedirerek sürüyorum ve biraz da ayak altlarına masaj uyguluyorum. Özellikle ateşli gecelerde vücutta yağ emilimi çok hızlı oluyor. Bir saat aralıkla gece boyu üç dört kere tekrarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sarımsaklı yağı sürdükten sonra üzerine sadece pamuklu bir çorap giyiyoruz ya da giydiriyoruz. Yatağım batacak ya da kokacak diye poşet veya streç sarıp sera etkisi yaratmayın arkadaşlar. Önemli olan burada bizim sağlığımız. Peki sarımsağı süzecek miyiz? Dibinde bekleyecek mi? Sarımsak dipte duruyor. Ve doğru olan ayak altlarına sarımsak ile birlikte sürüyor olmak arkadaşlar. Bazen iri sarımsak taneleri hassas ciltleri tahriş edebiliyor. Fakat bu yirmi dört saat içerisinde geçiyor arkadaşlar. Bu hiç olmasın diye düşünürsek sadece yağını sürerek de aynı etkiyi alabiliriz arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Sadece pamuklu bir çorap giymek yeterli oluyor.
Bu şekilde kapalı cam bir kavanozda buzdolabında saklayabilirsiniz. Peki soğuk mu sürelim derseniz hayır, biz bunu böyle saklayacağız sadece. altı yedi ay dayandığını, yedinci ayda buzdolabından çıkarıldığında aynı etkiyi gösterdiğini biliyoruz arkadaşlar. Yani aylarca kullanabilirsiniz. Oda sıcaklığında bırakıldığında dördüncü günden itibaren küflenmeye, kokusu ağırlaşmaya ve bozulmaya başlıyor. Dolayısıyla kullandıktan sonra buzdolabında saklayacağız arkadaşlar. Biz gördüğünüz gibi hem eğlendik hem de şifalandık. Herkese şifa olmasını dilerim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yapmamı istediğiniz videoları yorumlarda belirtirseniz sizler için yapacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.